Canım Hande, nasılsın? Çok güzelsin, ışıl ışılsın.
İyiyim, sen nasılsın? Senin güzelliğin.
Ee, bir şey söyleyeceğim, ben seni gördüğümde çok mutlu oluyorum.
Ben de seni.
Biliyorsun değil mi?
Tabii ki. Her zaman kalplerimiz bir.
Canım çok güzel olmuşsun.
Senin güzelliğin.
ELLE Style Awards, artık seninle çok bir araya geliyoruz.
Teşekkür ederim. Evet. <laughs>
Ee, ama artık biraz böyle mi dönelim, böyle mi dönelim, şöyle dönelim.
Evet, tamam. Dönelim.
Ben sana bunu soracaktım, aklımdaydı.
Buyur.
Bu gece her halinle yıldızsın diyoruz. Ama ben çok başka bir Hande tanıyorum. Yeğeniyle aşkı, ailesiyle bağları, resim yapan, köpeklerine aşık. Ben o Hande'yi bugün konuşmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Senin kendini en mutlu ve en parlıyorum ben, evet ya dediğin zamanlar hangi zamanlar?
Tam olarak bahsettiğin şey aslında.
Değil mi?
<laughs> Ailemle olduğum, köpeklerimle olduğum, e, hiçbir şey yapmak zorunda olmadığım, gerçekten kendimi bırakabildiğim insanların yanında olduğum en sevdiğim halim oluyor.
Evet. Çünkü gerçekten bazen iyi olmak, koşturmak, iyi görünmek, bütün bu ışıklar insanı yorabiliyor.
Evet, evet.
Ve sahnede veya spot ışıklarının altında olmana gerek yok. Bazen spor yaparken, yeğeninle oynarken ya da bol bol yaptığın gibi seyahate <laughs> buna tabii ki değineceksin.
Seyahat ederken. <laughs> Evet.
Çok güzel gezdin.
Çok seviyorum ya.
Pırıl pırıl parladın.
Ya seyahat etmek beni, yani beni ben yapan şey. Çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Evet.
ELLE Style Awards ve Elle dergisinin senin hayatındaki yerini sormak istiyorum. Çok güzel kapakların, çok güzel çekimlerin ve ödüllerin oldu.
Ya Elle dergisi benim için gerçekten, herkes bunu söylüyordur tabii ki, tüm sektör için çok değerli ama benim için çok önemli. Çünkü ilk günümden bugüne çok destekçim, e, her zaman her desteğini hissettiğim, yanımda olduğunu istediğim bir ekip var. Melda Hanımcığım, Aslı'cığım, ya o kadar tatlılar ki. O yüzden böyle bir gecenin içinde yer alıyor olmak zaten ekstra mutluluk. Elle ekibinin yanında olmak çok daha mutluluk.
Ve, ve harika bir işbirliğim var.
Evet.
Ee, ondan da bahsedeceğiz gece boyunca ama e, geldiği zaman ışık saçan isimler var. Sen de, ben de kendimi Elle ailesinin bir parçası gibi hissediyorum yıllardır. Seninle yan yana olmak her zaman çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Seninle de öyle.
Her halinde yıldız.
Helaline yıldız.
İçeride, içeride biraz daha sohbet ederiz.
<laughs> Tabii ki.
Tamam.
Tamam.
Sana çok güzel bir gece ve eğlenceler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, elbisen nasıl hazırlandın? Bunları eminim seni bir sormuşlardır ama.
Yok, kimse sormadı.
Sormadı mı? Ay hemen ben soruyorum.
<laughs> Yok yok. Sevgili Özgür Masur elbisesini taşıyorum.
Şahane.
Her zaman olduğu gibi aşırı özel hissettiriyor. Nilay hazırladı beni yine. Her zamanki gibi Nilay hazırladı.
Her zamanki gibi.
Ali Rıza makyajımı yaptı. Nuri e, Şekerci saçımı yaptı. Hep her, kendi küçük bir ekibim var. Bu ekiple çok rahat ve mutlu hissediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim hepsine.
Harika bir ekipsiniz. Sizi çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İçeride iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Hande'cim. Özlemişim.
Ben de seni ya çok görüşürüz.